Ee, öncelikle değerli arkadaşlar hepinize selamlarımızı gönderiyoruz. Ee, dün katıldığımız programda da ondan önceki programlarda da biz son bir asırda ülkemizde yaşamış olduğumuz depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın yüz otuz bine ulaştığını, en son Maraş Pazarcık depreminde, asrın felaketinde de elli bin canımızı kaybettiğimizi ifade ettik. Aynı programda da ifade etmiş olmamıza rağmen ki programı izlediğinizde orada Maraş depremi üzerinde elli bin canımızı, kardeşimizi, yavrumuzu yitirdik. Bunun acısı daha dün gibi taze dememize rağmen maalesef depremde kaybettiğimiz vatandaşlarımız üzerinden siyasi rant elde etmeye çalışıp bir merkezden sanki bir açık bulmuşçasına orada hayatını kaybeden vatandaşlarımız üzerinden siyasi rant yapanları esefle kınıyorum öncelikle. Bu yakışmıyor arkadaşlar. Ya biz doğruları milletimize söylemek zorundayız. Siyaseti insanımıza, ülkemize yakışır bir şekilde yapmak zorundayız. Ama depremde kaybeden, kaybettiğimiz insanlar üzerinden siyasi rant elde edilmez.
Belediye başkanı seçilirseniz İstanbul, e, Kanal İstanbul projesi tam gaz devam edecek.
Şimdi arkadaşlar daha önce de söyledim. Ee, aslında maalesef mevcut yönetimin, e, İstanbul'la ilgilenmeyenlerin, İstanbul'un sorunlarına çözüm bulmayanların, e, İstanbul'un ulaşım çilesini, deprem riskini ortadan kaldırmayanların e, ajanslar üzerinde kurduğu senaryolar bunlar. Ve biz bu senaryolara ortak olmayacağız. Biz ilk günden beri ne dedik? İstanbul'un sorunlarıyla ilgileneceğiz dedik. İstanbul'un meseleleri, meseleleriyle ilgileneceğiz dedik ve buna odaklanacağız dedik. Şimdi işte Kanal İstanbul projesi İstanbul'a bir ihanettir söylemiyle yine aynı senaryoları kurup gündemi İstanbul olmayanların yapmış olduğu oyunlardır, siyasi senaryolardır. Biz bu senaryoların farkındayız. İstanbullular bu senaryoların farkında değerli arkadaşlar. O yüzden hep ne diyoruz? İstanbul'un gündeminde olmayan hiçbir şey, hiçbir iş bizim de gündemimizde olmayacak. Ve bu senaryo kuranların aynaya bakmasını istiyoruz. Samimi olmadıklarını biliyoruz.
Burada İstanbul'un sorunları neyse, acil, öncelikli işler, meseleler neyse biz buraya odaklanacağız. Ve ekibimizle işte bakın hep birlikte bu sorunları çözmek için bir gayret göstereceğiz. İstanbul'un acil sorunları nedir? Ulaşım sorunudur. Acil sorunları nedir? Deprem riskidir. Adaletli olmayan sosyal yardım işidir. Şimdi liyakatli olmayan bir yönetimdir arkadaşlar.
Var ilköğretim öğrencilerine özellikle.
Evet. Evet.
Ee, şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın da bu projesiydi okul öncesi için ama e, askıya alındı geçici süreyle biliyorsunuz. Ve e, Türkiye'nin dört bir yanındaki tüm illerde velilerin de talebi aslında ücretsiz beslenme. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet, o projemizde açıkladık. Biz istiyoruz ki değerli arkadaşlar, İstanbul'da eğitim kıymetli olsun. Ee, okula giden öğrenciler, okula çocuğunu gönderen veliler mutlu olsun, huzurlu olsun. Ve eğitimde biz Büyükşehir Belediyesi olarak e, okullarımıza her türlü desteği vereceğiz.